Merhaba, Acil vloguma hoş geldiniz. Ee, bugün Büşra Yılmaz'ın Kozmoz Partisi'ne gidiyoruz. Kozmoz lansmanı. Ee, ama çok acil hazırlandım. Hazırlandım. Son şeyleri bulup çıkmamız lazım. Analog makinemi aldım. Kalem. Deftere gerek var mı? Bilmiyorum. <gasps> Dur şeyleri mi alsam? Aa, kitapları alayım doğru. Kitapları alayım. İş çantama sığar. Çanta bu şekil. Sığar herhalde. Ondan sonra başka? Telefon, cüz cüzdan. <laughs> Cüzdanım nerede? Ne haber? Ben sizi hiç rahatsız etmeyin. Siz işinize bakın. İyi uyumalar. Otobüse yetiştim, hazırlandım. Cüzdanımı aldım, gidiyorum. Rümeysa ve Ece ile buluşacağım. Önce tabii erken gidebilirsek. Ece'yi buldum.
Evet.
Ee, şimdi saatin gelmesini bekliyoruz. Aynı zamanda Rümeysa'yı bekliyoruz.
Hayır, bekliyoruz.
Ee, bu Meşrutiyet Caddesi benim çok sevdiğim bir cadde bu arada. Çok güzel kafeler, şeyler falan var.
Ya ben ben sanırım ilk kez geliyorum bilinçli bir şekilde buraya.
Aynen şu cadde. Öyle mi?
Evet. O yüzden tamam, kabul.
Baya güzel. Gezeriz sonrasında. <laughs> Geldik. Ee, az önce Büşra'yla çok uzun bir Ali Barış sohbeti yaptık. Az sonra onu tekrar bulup tekrar hesap soracağız bu arada. Ee, güzel şimdilik ortam. Evet evet ya. Ne konuşuyorum sadece bu kadar. Evet, Gamze, Ece, Hatice. Benim isim hafızam çok kötü, özür dilerim. <laughs> Bir şekilde.
Şöyle biraz gel. Bulunca izliyorsun. Bir tık arkaya.
Ee, Büşra Yılmaz benim için böyle yorgan altında Wattpad okuduğum zamanları hatırlatıyor ve e, yine çok güldüğüm kitaplar onunkiydi ve şu an burada olduğum için çok gurur duyuyorum ve onu çok seviyorum. Fuarların ve lansmanların aranan ikilisi.
Hatta dışarıda buluşmuyoruz.
Aynen, asla buluşmuyoruz sadece.
Zaten haftada bir bir kitap etkinliği oluyor.
Aynen öyle. Bu arada bugün o meşhur sergimizi çekemeyeceğiz çünkü ışık çok kötü.
Ayarlarız. Problem yok.
Aynen. Okey, tamam. Şok oldum yaprağı bir anda görünce.
Yok kendimi çok hayır. Ben okuldan geldim. Çok sefilim şu anda yani. Ama sen çok Bayağı konsept kurmuşlar bilerek Bilerek yaptım. Bilerek yaptım. Elimden geleni yaptım. Ben de çok memnun oldum. Ben
Ece benim e, kırk yıllık kılıç taşıyıcı gibi lansmandan kılıç taşıdığımı çekmişti. Onu gösteriyor. <laughs> Şimdi buradaki kitaplardan alabiliyormuşsunuz. Bende bu iki kitap yoktu. Bu var ama eski baskısı var. Hazır Büşra da buradayken bunları imzalatayım dedim. Şunun ciltlisi o kadar iyi ki arkadaşlar. İşte açınca içinden böyle şey sigara paketi gibi bir şeyler çıkıyor. Rulo kağıtlar çıkıyor. Şu an tek elle olduğum için açamıyorum ama bayağı güzel. Yani ama bu seri bana çok hitap etmediği için bu seriyi okumuyorum. O yüzden sadece bu ikisini aldım.
Ona denk geldi.
Evet, kızlar da burada seçiyorlar tek tek.
Ergenlikte daha güzel duruyor ama ya. Orada şeyi düşünüyorum gerçekten işte e,
Orada geçiyordu.
orada geçiyor. Çok teşekkürler.
Bak. O model yeni pattı.
Vlog alabilir miyim?
<laughs> Pardon, ay.
Ama da bu arada gerçekten anıdır ama sen önereli o
Evet. Şimdi şey geriye dönüp bakınca böyle şey gibi duruyor ama harbiden iki bin on dört o model Another Love.
Gerçekten teşekkürlerimi
Aa, çok selam söyle.
Rica ederim. İkiniz de senarist. Ben Bahçeşehir Üniversitesi'nde senaryo eğitimi aldım. İşte animasyon senaryosu falan yaptım.
Şey söyleyeceğim. Kozmos'la başaracağız bu işi.
Evet, inşallah. Arkadaşım zaten
Başaracağız.
Ben de Boğaziçi'nde şu an senaryo eğitimi
üniversitede aldım.
Gurur duyuyorum sizle.
alıyorum.
Öyle senin ön, önden gidişini gördüm ki gerçekten
Ya bir şey söyleyeceğim. Birinin önden gidip o kapıyı kırması gerekiyor. Ben kendimi birazcık piyon olarak kullandım şu an. Önden bir gidiyorum bakalım. Ben hazırlayacağım sektörü size.
arkada atların geliyor.
Gerçekten geliyoruz.
Çünkü az çok sektörü biliyorsunuz yani.
Devam et. <laughs>
Anlat. Aynen. Beni şey sinir ediyor. Bak bu kadın bundan birkaç süre önce tarihin doğru tarafında durmak istiyorum diye bir belgesel yayınlamış.
Paylaşır hak istiyor adam.
Bunun üzerine ağlamış ve şimdi tam olarak söylediği her şeyin tam aksine bir şeyler söylüyor. Kadın bitch diyor mesela. Sen Ginny ve Georgia'ya bana bitch dediler diye, bana kötü laf ettiler diye Netflix'te yüz binlerce kere tweetler attın. Onun üzerine e, şey Better Than Revenge'in sözlerini değiştirdin. Şimdi bunun üzerine hani şarkısında o bitch bana şunu dedi, bu bitch bana bunu dedi. Ya madem ben seni destekliyorum, senin bir halini destekliyorum. Diğer halini desteklemiyorsun. Eğer ki sen kendine çelişen hareketler yapıyorsan ve bunu milyoner olduktan ve bir noktadan sonra kaybetmeyeceğini fark ettikten sonra yapıyorsan ben de senin tarihin yanlış tarafında durduğun için eleştiririm. Eleştiririm ya.
Cümlenin uzunluğunu öncelikle alkışlamak istiyorum ve çok haklısın.
Eleştiririm. Ben milyon, ben milyoner mi savunacağım?
Çok haklısın abi.
Kaç yaşına gelmişim ya?
Haritayı çalamamışım. <laughs> Kız haritayı ben de çalamadım. İki tane var ondan. Birini bana verecekler ama ne zaman verecekler bilmiyorum. Geçin.
İmzalamak durumunda bulduğumuz kitaplar.
İmzalatmak için. Evet.
Bir şey diyeceğim. Bunu diyebilir miyim? iki bin on altı değil mi bu kitap? Mesela ben bu kitabın varlığını unutmuşum.
Evet.
iki bin on altıyı hissettim şu anda ve kendimi çok mutlu hissediyorum.
Doğru diyorsun.
Şey, sınırlı baskı falan değil miydi o kitap? Sınırlı baskı yani.
Evet evet abi, sınırlı baskıydı.
Ne?
on beşinci baskı. Ama o zaman öyle pazarlamamışlar.
Oha! Evet bak işte demek ki hemen alınsın diye yapılan bir şey bu.
O zaman öyle. Ya da belki gerçekten çok fazla.
Büşra benim kalemimle imzalıyordu. Sonra başka bir kaleme geçmiş. Şimdi bunu geri vereceğim. <laughs>
Bu kalem güzel bir kitapsa ben de
Aşkım ben bunu çok beğenmedim bu arada. Biraz akıtıyor. Mürekkep akıtıyor.
Ben de başka kalem yok.
<laughs> Hayır, genel anlamda e, dolma kalem istiyorsanız size başka öneri verebilirim yani.
Çok alakasız bir tane böyle görebilirim. Çekecek Ama
Taylor Swift, Taylor Swift konseri gibi
Diğerlerine bakma.
tamam, herkes alsın.
diyecektim de yanımda Rümeysa var. <laughs>
Bu arada ben hala çok severim.
Yok, almayacağım bak.
Hayır, alabilirsin.
Çok güzel.
Alabilirsin.
Benim vibe'ıma çok uyduğu için ben bunu aldım.
Şey hani.
Rümeysa da bunu aldı.
Beni çekmiştin ya, onu atarsan eğer.
Ece de bunu aldı. Mishaverse. Bence gayet, gayet güzel.
Oha, çok tatlı.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel, teşekkür.
Evet, Mişa şu an kitap imzalıyor. Yoğun bir şekilde. Biz de sıramızı bekliyoruz. Kaç tane kitabım var?
Ee, üç, dört, beş, altı tane kitabım var ama in my defense bunu kendi evimden getirdim.
<laughs> Ben de şu ikisini Kozmozları evden getirdim.
Dur seni çekeyim. Tamam.
İkisini evden getirdim. Bu ikisi burada.
Ki hangi seriyi daha çok seviyorsun Begümay?
Ben dört N bir K.
dört N bir K.
Tamam yeter.
Ya şöyle ne alaka mesela yani? Ya bak Allah rızası için bir gün Edirne'ye gel. Ben seni eve atayım.
Ama hayır. Sana, sana kitaplığımdaki rafını göstermek istiyorum.
Ama cidden bu ne alaka yani şunlar şunlar ne alaka?
Ama tam olarak aslında bizim ergenliğimizin bıcır bıcır dönemi ve depresif dönemine denk geldiği için kitaplar bize absürt gelmiyor.
Evet bu arada. Hop gidiyor. <laughs>
Bazen bana absürt geliyor yani ne kafayla bu çabuk farklı şeyleri yazdım diye.
Aşkım bir şey diyeceğim. Sen I N F P'sin değil mi? I N F P. Ya,
Ga evet. F miydim T F miydim? Galiba evet.
bence introvertsin sen ya.
Bence bayağı dışa dönük. Ha, öyle mi? Değiştim o zaman. Ben baktığımda depresif dönemdeydim.
Bilmiyorum. Bana iyi gibi geldi.
E'ye dönüşmüş olabilirim.
Bilmiyorum.
İyi miyim? E miyim?
İyi introvert. İçe dönük. Yani mesela sosyal pilini yalnız kalarak mı toplarsın yoksa insanlarla mı? I N F P olmalı.
Bana hiç I N F P gibi gelmiyor.
Benim kişilik tipim ne hiç bilmiyorum orada.
Bilmiyorum. Çözeriz onu sonra. Yok zaten harflere göre tiplemiyorum. Genel anlamda. Ben vibe'a göre tipliyorum.
Ya böyle şey bazen şey geliyor, deli enerjisi geliyor.
<laughs>
O zaman böyle dünyanın en dışa dönük insanı gibi. Ama sonra böyle cidden eve gidince böyle. Cidden tek kalmam gerekiyor.
Evet işte pilim bitiyor çünkü ondan.
Burada aşk on iki yaşımın yarasını sarmak için bunu isimimle imzalar mısın?
İstediğin her şeyi yazarım. Ne diyeyim imzalayayım?
Tamam, Ece'ye.
Ece'ye. En sevdiğin karakter kimdi?
Ay imzalattım falan.
Biliyorum. <laughs> Biliyorum, seni ezberledim.
Yok yok. Ondan değil.
Seni ezberledim.
İnsanlar ayı ayrı yazıyor falan. Ben bir kere Burak Yılmaz'a imza almıştım ve ayımı ayrı yazdım. Yol boyunca ağladım.
Burak.
Aa, inanılmaz böyle içime oturmuştu ve babam demişti ki sanki
Begümay.
Ya böyle yorganın altında senin yaptığın esprileri okuyarak kahkaha attığım günleri hatırlıyorum ve şu ana gerçekten şükrediyorum yani.
Ya. Mutlu oluyorum böyle gerçekten. Bağın kopmadığını ya da
Kesinlikle.
hala aynı, yani on yıl geçse de hala aynı şekilde iletişim kurabildiğimizi görünce cidden
Evet, evet. Bu bir başarıdır bu arada. Herkes bunu yapamıyor.
Teşekkür ederim cidden. O samimiyetle alakalı galiba biraz.
Bence de.
Kurduğumuz samimiyet, bağ.
Doğru.
Hiçbir şekilde çıkar ilişkimiz yoktu yani.
Kesinlikle.
Ben de çok eğleniyordum çünkü sizle birlikte.
Ben bu arada bütün anti gruplarında falan bir şekilde varım yani.
Evet, eklememiştim.
<laughs> Evet.
Bak üstüne var galiba. Dinozorlar.
Lansmandan beri Ben de çok mutlu oldum.
Geldi.
İnşallah bir gün tekrar şey hakkında konuşabiliriz yani. Şimdi sıra Rümeysa'da. Valla bu kadar kitaba normalde imzalarda izin verilmez.
Ee, ne söylemeliyiz?
Kızlar kartları topluyorlar. Kendilerinde olmayan kartları. Pokemon kartı gibi.
Bence üç tane kız var sadece zaten.
Toplam kaç tane varmış? on dört mü?
Şu bacıyı da alacağım.
Hangi bacı?
Bu bacı bende varmış. Bu bacıyı sen.
Aşkım üç tane bacı var. Sarışın bacı, esmer bacı, kızıl bacı var.
<laughs> Nasıl yani?
Üç tane.
Bacı mı?
Üç tane kadın.
Biz çıktık. Sen önüne bak.
Görüyorum, merak etme.
<laughs> Kendinizi gösterin. Evet. Şimdi acıktık ve e, Üsküdar merkeze yemek yemeye gidiyoruz.
Ben de şoförlük yapıyorum.
Evet, Gamze de şoförlüğümüzü yapıyor. Şu an Avrasya Tüneli'nden <laughs> geçiyoruz.
Kızların yüreğini indiriyorum şu an.
Evet.
Gerçekten. Anlat hayatım.
Ee, lansman çok güzeldi bence. En güzel kısmı tabii ki Büşra'yı görmekti. Ee, ya çok iyi gördüm ben bu arada. Gayet tatlıydı. Hepimize çok ilgilendi ve samimiyetine hiçbir şey kaybetmemiş her zamanki gibi. Kitaplarımızı imzalattık. İnsanlarla tanıştık. Bence çok güzeldi yani. Sizce?
Ece sen ne düşünüyorsun?
Bence yani Begüm'ün dediklerinin hepsine katılıyorum. Zaten inanılmaz samimi bir insan ve kendisinde dediği gibi bizi kırk yıllık arkadaşı gibi karşılayıp sarıldı, sarmaladı sağ olsun. Güzeldi, güzel vakit geçirdik. Gelen ekip de iyiydi.
Aynen. Hemşeri, hemşeri misiniz? Öyle duydum.
Evet, hemşeriyiz. Ee, bundan on yıl öncesinde bir tanışıklığımız var. Kendisi çok anımsayamadı ama zaten o tipimle bu tipim de aynı olmadığı için anımsayamaması çok normal. Ee, insan hemşerisiyle de tanışınca bir mutlu oluyor zaten. Mekanda tokat saati vardı. <laughs>
Detayı vermen iyi oldu. Evet, devam. Mesela böyle bir şey istedi.
Bu gerçekten limona benziyor. Bir şey söyleyeceğim. Çok güzel gözüküyor.
Allah! Ne oldu? Üstüne mi geldi?
Yo gelmedi.
Ha.
Şoke oldum çok.
Çok güzel cık diye kırılmadı.
Cüp diye kırıldı.
Aa, çok iyi görünüyor kız.
Al kız bunu sana vereceğim.
Tamam.
Biz yarı yarıya çeker misin?
Ben ben keseyim mi?
Ben bir de bunu.
Lütfen bunu da yapar mısın? Cüp diye yapamam.
Tamam.
Hmm. Çok iyi.
Vur kafası.
Aa, bu da güzel.
O çok güzel içi.
Evet.
Müthiş. Gel dur, bunları değiş tokuş yapacağız.
Ben de magnolia ve çay söyledim.
Hadi.
Onun da magnolia'sı geliyor yakında.
Ama dur, bunları yan yana, tabakları yan yana koysak mesela böyle uzak.
Merhaba, size ertesi günden sesleniyorum. Son çekmeyi unuttuğum için hemen yayın evinden geldim, bugün çekeyim dedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok minnettarım. Kanalıma abone olur ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. Diğer videolarıma da bakarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Nasıl videolar istiyorsanız onları da yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay. Size ertesi günden sesleniyorum. <laughs> Aa, niye konuşamıyorum?